Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız ve Bora Akkaş İçimizden Biri dizisinin son 3 gün kaldı diye bizlerle paylaşım yapmışlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dizide komik anlar yaşamış. Yani dizi çok güzel bir dizi olacak. Özge Yağız'ın babasının onun Havva'nın hiçbir zaman evlenmeyeceğini ve babasının yani Adem'in annesine benim size verecek kızım, Adem'in de annesi benim size verecek oğlum yok diye söylemesi gerçekten sabırsızlıkla pazar gününü bekliyoruz. İçimizden bir dizisi çok ilginç, çok güzel olacak. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Dizinin pazar günü herkes izleyecek ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.